Kırıklar. Bizde özellikle yani Türkiye'de önemli olan iki tane önemli bir fay hattı var. Bunlardan bir tanesi Doğu Anadolu fay hattı. Doğu Anadolu fay hattı gördüğünüz gibi Ölüdeniz kısmından Filistin, İsrail'den kısmı bunun. Bu bölgeden tekrar Kuzey Anadolu fay hattı da doğuya doğru şu şekilde birkaç tane deprem oldu. Burada kol ikiye ayrılıyor. Bir tanesi Marmara'nın içerisinden kuzeyden şu şekilde devam eden bir yukarıya doğru, kuzeye doğru, kuzeydoğuya doğru hareket ediyor. Şuradaki Arap bir sıkışma meydana getiriyorsunuz. Bir gerilme birikmesi meydana getiriyorsunuz. Bu gerilmeye tabii özellikle Doğu Anadolu'daki depremler batıya doğru göçüyor. Yani afete dirençli toplum, ikincisi afete dirençli kentler. Bu ikisini eğer oluşturabilirsek çok fazla bir sorunumuz olmayacak. Bakın Japonya'da yaşadığımız şey buydu. Japonya'da bugünkü depremde şu ana kadar gelen bilgilere göre bir can kaybı yok. Olsa bile çok eser miktarda, çok az miktarda olacak diye düşünüyoruz. Göçen bina henüz şimdiye kadar rapor edilmedi. Çok hafif hasarlı olan binalar var. O daha çok kullanıma uygun olmayan yerleşim yerleri dışında bulunan binalar diye ben sabahki raporlardan, uluslararası basından da özellikle bunları okudum. Ve gördüğümüz gibi de herkes, daha enteresan tarafı da deprem olur olmaz hemen herkes deprem toplanma alanlarına gitti ve orada işte basından gördünüz, gerek sosyal medyadan gerekse de televizyonlardan orada bekleyerek depremin geçmesini çoğu bekledi. Depremden hemen sonra geldiler. Yani deprem oldu, bitti ve herkes evlerini terk edip toplanma alanlarına geldiler. Bu tabii örnek bir davranış. Afete dirençli toplum oluşturmuşlar orada. Vatandaşlar afete karşı bilinçli, oturdukları binaları da satın alırken buna göre alıyorlar. Rastgele almıyorlar. Yani sadece mimarisine bakarak almıyorlar. Yüksekliği de en fazla 2-3 katlı. Ishikawa bölgesinin aslında temel özelliklerinden, Japonya'nın tamamı çoğu yer böyle zaten. En fazla 2 katlı, bir de çatı katı var üzerinde, ben ona dikkat ettim özellikle. Daha yüksek bina neredeyse yok. Daha yüksek binalar da zaten depreme dirençli binalar. Bizde de bakın Kahramanmaraş depreminde, ama buna karşılığın biz hala orada deprem olduktan sonra günlerimizi geçirdik. O kadar büyük hasar vardı ki binalarımız, şehirlerimiz yerle bir olmuştu. Maalesef bunun bilincine hala varabilmiş değiliz. İnşallah Japonya gibi hem toplum olarak afete dirençli bir toplum haline geliriz, hem de afete dirençli kentler oluşturmaya başlarız. Japonya'da bugünkü olan deprem Ishikawa'da tam karanın bittiği bir burunda meydana geldi. Epicenter aşağı yukarı orada. Dolayısıyla da o sahile doğrudan yüksek seviyede bir tsunami oluşmadı şimdilik. Açık denizde olmuş olsaydı ve sığ olsaydı birazcık daha yüksek olacaktı tabii ki. Özellikle Güneydoğu Asya bölgesindeki olan depremler böyle. Fakat etkisini Rusya'dan aldık haberini. Ben bugün sabah baktığım zaman sosyal medyaya Rusya'nın Kamçatka bölgesinde, yani depremin olduğu Ishikawa'nın tam karşı sahilinde, doğu tarafındaki sahilde, Vladivostok'ta vesaire 1,5 metrelik tsunami beklentisi. Şimdi İstanbul özeline gelirsek İstanbul'un kıyısı Marmara Denizi ile sınır biliyorsunuz. Dolayısıyla da Marmara Denizi zaten çok derin bir deniz de değil, iç deniz. Dolayısıyla da açıklık da çok fazla değil. Dolayısıyla da o bölgede olabilecek olan tsunami seviyeleri 1-1,5 metreyi geçmez diye tahmin ediliyor benim görebildiğim literatürde. Dolayısıyla da sahil şeridindeki çok ince bir bant haricinde tsunami'den dolayı İstanbul'da bir risk fazla görmüyorum. Ama esas bizim bakmamız gereken binalarımız yeterli dirence, deprem direncine sahip midir, değil midir? Eğer değilse de bunun önlemini almak gerekir. İnanılmaz derecede yüksek rakamlar bunlar. Böyle olunca da tabii ki bunun hem kuzey kısmı, kuzeydoğu kısmı hem de aşağı güneye doğru olan kısmı gerildi. Kuzey ve kuzeydoğu kısmı neresidir? Malatya'dan başlayın Elazığ dahil olmak üzere Bingöl'e kadar gidebileceğiniz bir hat. Ve orada da tabii ki ister istemez Pülümür, Erzincan bölgesini de içine alan bir hat. Bu bölge mesela sıkıştığı, gerilmenin sıkıştığı bu bölgede ya yüksek gerilmelerin meydana geldiği limitlere dayandığı kesinlikle ve kesinlikle tartışmasız bir gerçek. Öte yandan da özellikle İç Anadolu bölgesinin de Arap plağının yukarıya doğru, kuzeye doğru hareketiyle beraber 6 Şubat depreminde İç Anadolu bölgesinin de kuzeye, Karadeniz'e göre batıya doğru kaydığı da muhakkak. Böyle olduğu zaman da tabii ki Kuzey Anadolu fay hattının her iki ucunun, yani Bingöl, Erzincan bölgesi, doğu ucu diyelim bunun şimdilik, batı ucu da Marmara bölgesi ve Ege bölgesi diye diyebiliriz belki. O bölgelerinde bir sıkışma yaşadığı bu bir gerçek. Ancak deprem her iki bölgede de illaki olacak. Yani bir bölgede belirli bir şiddette deprem olmuş ise o bölgede aynı şiddette deprem tekrar bir daha kesin olur. Ne zaman olur? Bunun zamanlamasını söyleyebilmek çok zor.
Şurası. Şurası da ada. Şöyle bir şey. Tabii şurada deprem meydana geldiği zaman dalgaları hareketlendirip karşı taraftaki, karşı kıyıdaki etkisi birazcık daha büyük.